Neler yaptınız? Nasıl yaşadınız?
Adana'da neler yapmadık ki? Reçberlik dediğimiz, çiftçilik dediğimiz, zaman zaman işte Adana yöresinde yaracılık dediğimiz. Sizin oralarda da vardır. Ege'de de yarıcılık, pamukçuluk, işte çapacılık vesaire.
Vardır tabii.
Onları yaptık ve e, sonra tabii e, meslek olarak ben tabii erkek kuaförü ustası oldum resmen. Ha, diploma falan da vardır yani. E, bir taraftan da tabii bu bizde o genetik olarak babamın bende mirası olan o ses, o heves abimde de var zaten. Abim bir bağlama, kendi kendine bir şey yaptı, bir bağlama yaptı. Teknesini kendisi aldı, yaptı, saza benzetti.
Yerli imalat bir bağlama.
Evet öyle oldu.
<laughs>
Ondan sonra o baş, başladı çalmaya, biz başladık okumaya. Hadi derken zaten o tabii sülalede de var o genetik tabii soya çekim devam ediyor. Ve ondan sonra tabii bizim komşularımız zaman zaman türkü okuyoruz tabii. Niye? Neden siz sanatçı olmuyorsunuz? İşte bak biriniz çalsın biriniz okuyun gibilerinden. Tabii abimin de, abimin de sesi çok güzel ama e, olur mu olmaz mı derken biz şaka derken bu işe başladık.
Evet.
Sene bin dokuz yüz altmış üçlerde Halk Eğitim Merkezi'ne ben e, Adana Halk Eğitim Merkezi'ne devam ettim.
Na- nasıl başladınız? Eğitimini almak.
Nota ve usul dersleri oradan almaya başladık. Ve bin dokuz yüz demek ki altmış üçlerde e, sonlarına doğru başladık yavaş yavaş sahne çık işte programları yapmaya. Hmm. Kör topal derken e işte bin dokuz yüz altmış dört ondan sonra altmış altıya kadar bu böyle devam etme. altmış beş senesinde ilk o zaman planımı yapmıştım. İstanbul'a o zaman geldim gördüm.
İlk kırk beşte.
İlk kırk beşlik evet.
İstanbul'u altmış beşte mi gördünüz ilk?
Evet altmış beşte gördüm. Ve sonra askerlik tabii bin dokuz yüz altmış altı askerlik. E, askerden sonra e, bir Ankara'ya yerleşme oldu tabii. Zaman zaman İstanbul'a gelip gitmeler olduysa da e, Ankara'da mekan kurduk.
Yol belli olmuş oldu yani.
Belli oldu evet.
Yol çizilmiş oldu.
<laughs> Evet.
Evet, tanıklarımız da burada. Ee, onları çağırmadan önce bir türküyle daha devam edelim isterseniz.
Gidelim hay hay.
Yani Esmerim'le devam edelim. O da, o da değil mi bir dönem.
Nasıl isterseniz. Tabii bir dönem e, Maden Dağı'ndan sonra tabii benim o zaman hit olmuş başka türkülerimiz de var. Deget Bayburt vardı.
Şimdi sizin besteleriniz var, derlemeleriniz de var.
Tabii tabii derlemeler farklı, besteler farklı.
Yani sadece icracı değil İzzet Altınmeşe. Ee, Esmerim beste mi derleme mi?
E, Esmerim anonimdir, anonim türküdür.
Anonim türkü, evet.
Evet, derlemedir. Örneğin o Kibarım bestedir, söz ve müziği bana aittir. Hı. Ama Esmerim Diyarbakır yöremize ait olan bir anonim türkümüzdür. Böyle bu tür türkülerimiz de var. Nacizane kendim de söz ve müzikleri bana ait olan bestelemiş olduğum türkü formunda olan.
Onlar da salladı. Yani besteler de değil mi?
<laughs> Vallahi evet.
Onlar da müthiş.
Evet.
Esmerim'le devam edelim. Ondan sonra tanıklarımızın hepsini ben ayrı ayrı davet edeceğim.
Edelim. Hay hay. Buyurun arkadaşlar.
Hiç oturmayalım isterseniz.
Sağ olun.
Fakat enteresan değil mi? Bu lavanta ciddi bir lavantaymış.
<laughs> Tabii ya. O zaman demek ki lavanta.
Bir şişe lavantayla on beş tane kız.
E şimdi eskiden tabii lavanta çok önemli bir şeydi.
Her yerde bulunmazmış tabii. Daha ziyade Avrupa'dan geldiği için çok önemli bir şey.
Avrupa lavantası.
Bugünkü parfümden çok daha kıymetli yani.
Değil mi?
<laughs> Tabii.
Evet. Şimdi e, tanıklarımızın hepsini birlikte davet edelim. Birlikte ağırlayalım.
Tabii.
E, ben şöyle elimdeki listeden. Şimdi İzzet Altınmeşe'nin çok önemli bir özelliği var. Onu da konuşacağız program içinde ama o özelliğinden başlayarak tanıklarımızı davet etmeye başlayalım. Sayın Kazım Gürbüz'le başlayalım. Buyurun. Erşan Başbuğ, yapımcı Erşan Başbuğ, Selahattin Alpay,
Hocam hoş geldiniz. Hocam şöyle alalım sizi.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.